<laughs> Sen geç olam. ben olurum. ne? yapalım. Evet. yapalım. Ben ölmezsem sene Anne evet. evet. o zaman. Anne, bak, böyleyemezsen ya. Şimdi bak. Gördün fotoğraf alabiliyor. Fotoğraf mı? Mesih Beyler, Hava Selamı, Malı'yı da, Hı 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 şey şey da <laughs> <Ondan> sonra, Asker <laughs> ya. Sen var <laughs> ya, <yapıyorsanız gülüyor> Yemekhanesi'nde <laughs> ne yemekler yapardın biliyor musun? Böyle Böyle ne enerji olur diyorsun da, Yemek, Yemeği yapmış Kanka yemin evet, evet, evet. ederim bak o kadar telefon kullandım evet. ama bu telefonun dış görünümü kamera şey, gibi. Çok güzel şey yapmış paylaşmış bana yani. Aydın abi ben de aşçılık yaptım. Evet. Yorum, şey ya, da da Hemen orada mesela burada böyle şey yapmışlar. O... Ben YouTube'a bile koydum Aydın abi. Bunlar he. He. Şeyde cenazeyi Rahmetli'nin işte tonun başında falan da çekmişler. Hemen kısa bir şey ben sana atarım anne. O telefon yok mu ya? Asrın Kadir <laughs> Kadir'in gözü yazın YouTube'dan izleyin. YouTube'da açılıyor. Ha. Açanlar Sıfırlamış Sıfırlamışım telefonu. Daha atabilirsin. Ben, ben, ben kurarım onu. Ben, ben. <laughs> tamam atarım atarım. Sen de Evet, evet. At selam seyretti oğlum, seyretti evet. seyretti aç ver, aç alnını. Açma ben. Havva anne ben seni görünce her bir mutlu oluyorum biliyor musun? Valla. Allah razı olsun kardeşim. Harbiden seni çok seviyorum. Kişi kişinin aynasıdır. Varsa sende bir ayna yansıma mutlu olursun. Yani öyle evet. görürsün. Karşındaki insana nasıl bakarsan öyle görürsün kardeşim benim. Havvanne beni kabrin başında tuttu kolumdan yukarı doğru götürüyor. Ben dedim ağır sıra bende herhalde. <laughs> Korktum. Valla. Tamam. Ben <laughs> orada yeniyorum. Böyle cenazelerden, definlerden, hayır hani dessizlerden olunca e, bambaşka etkiler. Yani. Sorun her zaman. Yani sıkıntısız gün zaman yok kardeşim. Dün gece yazışıyoruz. Afyon, Bolvarin'de yine, yine bir genç sizler gibi. 14 15 ben arıyorum, okulda görevli. Tamam. Ondan sonra Ceylan Usta diye bir arkadaş söyledi. genç farklı okul müdürüyle de sorunlar var, sıkıntılar var. Tam gece yarısına kadar yazıştırdım. Önce bir gider yaptı bana. Dedim ya işte disiplin, sıkıntı, kamudaki esas olan sorun bunlar. Anlattım tamam. tek tek. Sonra şeyi yaptığım zaman özelden şeyi yazdı. Dedim bir yaz bakalım il ilçe, i̇l -ilçe i̇l -il, milli ve valinin ismini aktarımda biz elimizden geldiği kadar bakalım dedim. Soruşturma bitene kadar uzak bir şeye vermişler ilçeye. <laughs> Sıkıntıları da var çocuğun. Ondan sonra bakalım inşallah elimizden geleni tanımasak da yapacağız. İşte o yurt kardeşliği var. Bir de birçok yerde var. Orada yazışmaları var. Şimdi bazen orada ben yardım Seni görüyorum bazen. 1 milyon üç yardım evet. Yarlıyor. Telegram ben grubu de... var mı? Efendim? Telegram grubu? Yok. Bir Telegram grubu çocuğu. değil var. ya. Orada defalarca yok kimi diyor akıl veriyor. Bu evini bul diyor. Takip et diyor. Kafasını kırıyor diyor. Ya diyorum <laughs> bak sen böyle bir şey yapabilir misin? Bir davranış kamusal alanda. %99'u sizin eksikliğinizden. Ya geç kaldın ya iletişim sorunun var. Bunları dedim aşmanız gerekiyor. Devamında siz sadece kendinizden sorumlu değilsiniz, devamınızda da gelecek olan kardeşlerimizden sorumlusunuz. Çünkü devlet yarın bir gün hiç almamaya çalışacak. Niye? Çünkü ona göre raporlama yapılıyor, uyum sorunu, verimsizlik. E ben diyor yarım saat, bir saat erken gittim. Tamam, müdür belki idare ediyordur. Senin özel durumun var, çocukların var ama bunu orada e, güzellikle tatlılıkla verdiği dilekçede neler yazmış? Yok işte. İşte işte müdür düğünlere kiraya veriyor. Otopark olarak okulun bahçesini kullanıyor. E, müdür onların kullanmasa okul aile birliğine gelir yapamıyor ki. Devlet çünkü hizmetli veremiyor. Biz iki taraftan da bakabildiğimiz için olaya anlatmaya çalıştık. Sonra öyle anlatınca yelkenlerimizi kardeşlerim. Ee, sonra bakalım inşallah. Yani bir şeyler yaparız, çözeriz. Anneye, il ilçe milli eğitim vali yardımcılarına birilerine gitmesek de, ismini bilmesek de şey, soyadı belgelerini attı, elimizden geleni yapmaya çalışırız inşallah. İnşallah evet. inşallah. Haydi. Hı? Oğlum bunu sakın YouTube'a yapma bak. Oo, abi, ben sen... Ben ya. Biliyorum biliyorum sen rahat ol. Seni özellikle atacağım kanka. Şortla paylaşacağım. Bir şey dikkat ettin mi Aydın abi? Bayramı defne derken hoca annesinin ismini sordu. Beş tanesi de bilemedi ya. Hepsinin suratına tüküresim geldi vallahi. Ya, Bunlar, çok zor. Doğru bilin, bir inince, biz biz birbirimize bir bir girdik, bir bir girdik orada. Giriyorduk daha doğrusu. Aman, aman, aman Yani hiç öyle bir zamanda, öyle bir günde Şimdi orası konuşma, sorgulama çünkü onlar da mesela bana anlattıkları ve doğru olanlar da var. Şimdi şunu görmemiz gerekiyor. Allah rahmet eylesin. Maske kullanan insan